Değerli katılımcılar ve sevgili aday öğrencilerimiz, Ankara Üniversitesi Online Tercih Günleri devam ediyor. İki gün boyunca fakültelerimizden değerli akademisyenlerimizi ağırlıyoruz ve sizlerden gelen soruları canlı yayında e, yanıtlamaya çalışıyorlar, çalışacaklar. Ve sırada Eğitim Bilimleri Fakültemiz var. Ee, Ankara Üniversitesi YouTube kanalı üzerinden sorularınızı birebir e, iletebilirsiniz eş e, zamanlı olarak. Aynı zamanda Ankara et Ankara edu nokta tr adresine e-posta yoluyla da e, istediğiniz üniversitemizle ilgili her e, konudaki soruyu bize ulaştırabilirsiniz. Bu hatırlatmalardan sonra Canay Hocama merhaba demek istiyorum. Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Sayın Canay Demirhan İşcan e, konuğumuz. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler de Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi tanıtım sunusuna hoş geldiniz.
Evet hocam, öncelikle isterseniz genel bir bilgi vererek başlayalım. Daha çok soru odaklı gidiyoruz. Önümüzdeki yaklaşık yarım saat boyunca sürecek canlı yayınımızda.
Tamam.
Ancak tabii ki sizler de aday öğrencilerle iç içesiniz. Size de pek çok soru geliyor eminim ki. Hem ailelerden hem öğrencilerden veya adaylardan. Dolayısıyla size en çok hangi sorular geliyor, en çok neler merak ediliyor ve Eğitim Bilimleri Fakültesi ile ilgili genel bir çerçeveyi nasıl çizersiniz? İsterseniz böyle bir giriş yapalım, ardından da sorulara geçelim. Buyurun.
Evet, ee, izin verirseniz bu girişi yaparken hem çok sorulan sorular hem fakültemizle ilgili merak edilenlere de cevap vermek için kısa bir sunuyla paylaşmak istiyorum. Ama sunu soru sırasında e, ilgili sorular olursa tabii ki onları da alabilirim ya da hemen sunumun ardından da alabiliriz uygun görürseniz.
Tabii ki.
Paylaşabilir miyim?
Hocam buyurun lütfen. Aralarda ilgili soru gelirse biz de buradan iletiriz size.
Tamam. Ee, görebiliyor musunuz şu anda?
Evet, şu an yansıyor ekrana.
Tamam. Ee, evet, tekrar hoş geldiniz fakültemizin tanıtım sunusuna. Ee, pardon. Evet, fakültemiz, Eğitim Bilimleri Fakültemiz bin dokuz yüz altmış beş yılında öğretime başlamıştır ve Türkiye'nin ilk eğitim fakültesi olma özelliğini taşımaktadır. Bu nedenle de birçok eğitim bilimleri uzmanı, akademisyen ve öğretmenler yetiştirmiştir ve yetiştirmeye de devam etmektedir. Türkiye'deki eğitim fakültelerindeki birçok akademisyen dolayısıyla Türkiye'nin ilk eğitim fakültesi olmamız nedeniyle de bu fakülteden yetişmiş durumdadır.
Fakültemizde sekiz bölüm var ve bununla bağlantılı e, ana bilim dalı programlarımız var. E, bunlar içerisinde lisans ve lisansüstü programlarımız yer alıyor. Tabii lisans öğrencilerimizi ilgilendiren kısımla ilgili bir e, açıklama yapayım. E, altı tane lisans programımız var. E, lisansüstü düzeyde de yine bu programlar ve daha fazlası yer alıyor. E, lisans programlarımızda E, sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, e, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği, psikolojik danışmanlık ve rehberlik, özel eğitim öğretmenliği ve sosyal bilgiler öğretmenliği programlarımız yer alıyor. E, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği programımız e, sayısal puan türüyle öğrenci kabul etmekte. Okul öncesi özel eğitim ve sosyal bilgiler öğretmenliği programlarımızda sözel puan türüyle öğrenci alırken rehberlik, psikolojik danışmanlık ve sınıf öğretmenliği programlarımızda eşit ağırlıklı puan türüyle e, öğrenci kabul ediyorlar. E, Fakültemizde yaklaşık iki bin e, öğrencimiz bulunmakta bu altı programımızda ve e, geçen yıl otuz altı e, yabancı uyruklu öğrencimiz e, kayıt oldu fakültemize. Fakültemizde e, lisans öğrencilerimiz için çift anadal programları sunuyoruz. E, bu zamana kadar tercihlerde bulunurken ya da fakültemizde kayıtlı olan öğrencilerin oldukça önem verdiği programlar bunlar. Bizler de aynı şekilde önem veriyoruz. E, burada e, altı programımız hangi programlarda çift anadal açıyor bunlar görünmekte. E, genel olarak fakülte içinde bölümler e, karşılıklı olarak birbirine çift anadal programlarını açıyorlar. Örneğin okul öncesi öğretmenliği programında e, lisansa kayıtlı bir öğrenci özel eğitim öğretmenliğinde veya rehberlik psikolojik danışmanlık programında ya da sınıf öğretmenliği programında çift anadal programına e, katılabiliyor. Bu ne demek? Örneğin okul öncesi öğretmenliğine kayıtlı lisans öğrencisi e, burada öğrenimine devam ederken e, çift anadal programına kayıt yaptırarak e, tabii ki koşulları sağlamak koşuluyla iki diplomayla mezun olabiliyorlar. Bunun dışında fakülte dışında e, çift anadal programlarımız da mevcut. Örneğin bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği programımız bilgisayar mühendisliği ile çift anadal yapmakta. Sosyal bilgiler öğretmenliği programımız dil tarihte, tarih ve coğrafya programlarıyla çift anadal yapabilmekteler. Erasmus programlarımız tüm fakültelerde olduğu gibi Avrupa'daki çeşitli ülkelerden anlaşma yaptığımız üniversitelerde öğrencilerimiz öğrenim hareketliliğinden ve staj hareketliliğinden yararlanma imkanına sahipler. Erasmus kapsamında bunu gerçekleştirebiliyoruz.
Bu zamana kadar son geçtiğimiz yılda dahil yüz yirmiyi aştı giden öğrencimiz, gelen öğrenciler de otuzu aşmış durumda. Bir de Farabi değişim programımız var. Bu da ülke içindeki karşılıklı anlaştığımız üniversiteler kapsamında öğrenciler değişimde bulunabiliyorlar. Kalite çalışmalarımız kapsamında fakültemizin tüm birimleri ve süreçlerinin niteliği tescillenmiş durumda. I S O dokuz bin bir belgemizle e, kalite belgesine sahibiz. Bunun dışında fakültede beş programımız akredite edilmiş durumda. üç artı iki, beş yıl süreyle akredite olmuş durumda. Yani bu ne demek? Sunulan hizmetin niteliği çeşitli standartlar açısından uygun görülmüş durumda ve belgelendirilmiş durumdadır. Bunlar da e, kalite akreditasyonla ilgili belgelerimiz. Yine kalite çalışmalarımız kapsamında engelli bireylerle ilgili onlara erişimi sağlamaya yönelik fiziksel erişim ve eğitimde erişimle ilgili e, düzenlemelerimiz oldu ve bu düzenlemelerimiz sonucunda da YÖK tarafından ödüllendirildik. İki erişimde de yeşil bayrağa sahibiz. Kalite çalışmalarının bir uzantısı olarak E, uluslararası sıralamalardaki yerimiz de oldukça iyi. Eğitim alanında e, uluslararası üniversiteler içerisinde iki yüz elli bir üç yüz bandında yer alıyor fakültemiz. Öğrencilerimiz açısından birçok topluluğumuz var. Burada isimleri de görülüyor. E, bu topluluklarda daha çok Eğitim Bilimleri Fakültesi öğrencileri yer alıyor ama farklı fakültelerden de öğrenciler üye olabiliyorlar. Ya da Sağlık Kültür Spor Dairesi Başkanlığı altında burada görülen topluluktan çok daha fazlası e, var. Çeşitli kurslar ve sportif etkinlikler var bu kapsamda. Dolayısıyla öğrencilerimiz buralara da e, katılıp gösterebiliyorlar. Biz fakülte yönetimi olarak e, neredeyse her sene öğrencilerimizle, lisans öğrencilerimizle e, yüz yüze toplantılar yapıyoruz. Bu toplantılarda aldıkları hizmete ilişkin, fakülteye ilişkin istekleri, memnuniyet durumları ve önerilerini e, paylaşmalarını istiyoruz ve bu doğrultuda e, düzenlemeler yapmaya çalışıyoruz e, verdiğimiz hizmetle ilgili olarak. Yine birinci sınıf öğrencilerimize sunduğumuz Akran Mentörleri diye bir e, çalışmamız var. P D R birimimiz, Psikolojik Danışma ve Rehberlik birimimizin desteğiyle birinci sınıfa başlayan öğrencilerimizin hem fakülteye hem üniversite yaşamına uyumlarında onlara yardımcı olacak, destek olacak kendi programlarından e, deneyimli öğrencilerimizi görevlendiriyoruz ve bu şekilde biraz daha e, hem psikolojik anlamda hem sosyal anlamda uyumlarını kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Yine fakültemizde e, her sene geleneksel olarak düzenlediğimiz Kalem Bayramımız var. Her yıl bahar döneminde düzenliyoruz bu bayramı. Ve bu bayramı aslında öğrencilerimizin, öğrenci topluluklarımızın etkinlikleriyle gerçekleştiriyoruz. Yine öğrenci kongrelerine katılım konusunda öğrencilerimizi destekliyoruz. Farklı üniversitelerde, farklı konularda öğrenci kurultayları ya da kongreleri düzenleniyor. E, ve bu kongrelere katılımları konusunda hem e, bölümlerindeki hocalar hem de fakülte yönetimi olarak öğrencilere destek oluyoruz. Teknik gezilerimiz oluyor çeşitli konularda. Yine bunlara katılmak isteyen öğrencilerimizi desteklemeye çalışıyoruz. E, ayrıca ulusal ve uluslararası alanda işbirliği protokollerimiz var. Bunlar öğrencilerimizi de bir şekilde ilgilendiriyor. Çünkü bazı protokollerimizde e, öğrenci değişimi söz konusu ya da özellikle ulusal düzeyde Milli Eğitim Bakanlığı'nın çeşitli genel müdürlükleri ve e, Milli Eğitim Müdürlükleri ile işbirliğimiz var. Bu kapsamda çeşitli eğitimler, araştırmalar e, söz konusu oluyor. Dolayısıyla öğrencilerimiz ve öğretim elemanlarımızla bu işbirliğini gerçekleştiriyoruz. Burada kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Belki daha önce bahsedilmiştir ama birinci sınıfa kayıt olacak öğrencilerimizi yakından ilgilendiriyor. Öğrencilerimiz Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'ne kayıt olmak için yirmi dokuz Ağustos iki Eylül tarihleri arasında E-Devlet üzerinden kayıt olabilecekler. Eğer E-Devlet üzerinden kayıt olamazlarsa otuz bir Ağustos dört Eylül tarihleri arasında da yüz yüze kayıt olabilecekler. E, Tüm üniversitemizde e, birinci sınıfa başlayan öğrenciler için üniversite yaşamına uyum programını uyguluyoruz. E, tüm birinci sınıfa başlayan öğrencilerimiz için zorunlu bu ve e, bu programın sonunda öğrencilerimiz başarılı ya da başarısız olarak değerlendiriliyor, değerlendiriliyorlar. Dolayısıyla bu programa katılmaları önemli. Bu sene bunun da tarihi otuz Eylül ve iki Ekim e, tarihleri arası olarak belirlendi. Bu da önemli bir e, tarih, onun için belirtmek istedim. Onun dışında dilerseniz fakültemizden bazı görüntüler paylaşabilirim vaktimiz varsa.
Ee, biraz hızlı bir biçimde hocam bu kısmı geçersek e, sorulara da vakit kalsın.
Ya da tamam. Ee, o zaman son olarak şundan da bahsedeyim. Fakülte e, imkanlarımız kapsamında birçok e, fiziksel imkanlar sunuyoruz, ortamlar sunuyoruz öğrencilere. Bunlardan en önemlisi kütüphanemiz. Kütüphanemiz e, yeni yerine taşındı fakültemize, çok daha büyük bir alanda ve burada bir de bizim çocuk kütüphanemiz var. Türkiye'nin ilk çocuk kütüphanesi. Ee, öğretmen adaylarımız, öğrencilerimiz e, çeşitli etkinliklerde burada buradan yararlanabildiği gibi e, farklı yaş gruplarından öğrenciler de e, çocuk kütüphanesinden yararlanabiliyorlar. Öğretmen adaylarımız da çalışmalar yapabiliyorlar.
Dilerseniz sorularla devam edebilirim.
Hocam bir adayımız, Melis adlı bir öğrenci adayımız şöyle bir soru sormuş. Özel eğitim bölümüyle ilgili bilgi almak istiyorum demiş. Genel anlamda nasıl bir eğitim veriliyor ve sonrasında iş olanakları ile ilgili. Özel eğitim bölümüyle ilgili hocam çok soru geliyor bu arada. Onu da hemen hatırlatalım. Çok ilgi gören bölümlerden biri zannedersem. Neler söylersiniz?
Evet. Özel eğitim programımız gerçekten çok rağbet gören programlarımızdan birisi. YÖK'ün aynı zamanda öncelikli alanları arasında yer alıyor. E, kadromuz olarak oldukça güçlü bir kadromuz var akademik personel, personelimiz anlamında. E, özel eğitimde gayet nitelikli bir şekilde yetiştiriyor hocalarımız onları. E, uygulamalı bir şekilde çalışmalarını yürütüyorlar. Ee, özel eğitim mezunları devlette özel eğitim öğretmenliği yapabildiği gibi çeşitli özel eğitim merkezlerinde de e, görev alabiliyorlar ki bu konuda çok ihtiyaç var. İhtiyaç olduğu için de bir taraftan e, talep de söz konusu. E, mezuniyetten sonra iş sıkıntısı yaşamayan programlarımızdan özel eğitim bölümü.
Evet, peki hocam şöyle de bir soru gelmiş.
Kısaca bunu söyleyebilirim.
Bir yandan farklı kanallardan bakıyorum sorulara. Hem e-posta yoluyla bize ulaşanlar oldu hem canlı yayınımızda. Farklı bölümlerden mezun olanlar formasyon eğitimi alabiliyor mu diye bir soru gelmiş. Bir de farklı fakültelerde sizin fakültenizde çift anadal veya yan dal programlarından kaydolma şansı var mı diye sormuşlar.
Evet, e, formasyon programı ile ilgili YÖK'ün şu anda bir çalışması var. Ee, öğrencilerimizin de bilgisi olmuş olabilir basından takip ettilerse şu anda e, formasyon eğitimi gerçekleştirilmiyor. YÖK bu konuda e, bir çalışma yapacak. Örneğin çeşitli lisans programlarından mezun olan yabancı dil, matematik, fizik, kimya, tarih, coğrafya gibi lisans programlarından mezun olan öğrencilerin e, hangi eğitimle formasyon alacağı ile ilgili yeni bir düzenleme yapılıyor. Dolayısıyla bu yeni düzenleme yapılınca e, bu doğrultuda koşulları sağlamaları e, durumunda formasyon e, sahibi olabilirler. E, çift anadal programları ile ilgili olarak da genel olarak bizim fakülte içindeki programlar arasında çift anadallarımız var ama şu an için e, biraz önce de bahsetmiştim. Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği programımızın Mühendislik Fakültesinden bilgisayar mühendisliği ile e, bir protokolü var. Çift anadal yapılabiliyor. Sosyal bilgiler öğretmenliğinde olan öğrencilerimiz de dil tarihte, tarih ve coğrafya bölümlerinde çift anadal yapabiliyorlar. Ama bunları çeşitli fakülteler ve bölümlerle görüşmelerimizle biraz daha fakülte dışı çift anadalları arttırmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki hocam özel eğitim öğretmenliğinde herhangi bir alan ayrımı yoktur değil mi diye sormuş bir takipçimiz.
Yok.
Alanı veriliyor.
Ee, onun dışında bakıyorum sorulara.
Evet.
Ee, hocam e, özellikle e, yurt dışı denklikle ilgili de yine sorular gelmiş. E, belli spesifik bölümlerinize mezuniyet sonrasında veya staj olanağı olarak yurt dışında çalışma imkanı var mı? Bunun için ayrıca başka bir e, sınava girmek ya da başka bir eğitim almak gerekiyor mu gibi sorular var.
E, yurt dışıyla ilgili e, aslında biraz önce de bahsettim. E, Erasmus kapsamında öğrenciyken çeşitli üniversitelere e, gidip görme, çeşitli ülkeleri görme ve orada eğitim alma. E, eğitim alırken de aslında iş imkanlarını da araştırma imkanına sahipler. E, mezuniyet sonrası yurt dışında eğitim alma ya da iş imkanları biraz öğrencilerimizin çabasına e, kalıyor aslında. Bizim e, programımız kapsamında zorunlu olarak bu tür yurt dışı stajı ya da uygulamalarımız yok. Ama Erasmus kapsamında e, öğrenim görürken e, yurt dışına gönderebiliyoruz. Yani öğrencilerimiz çeşitli koşulları sağladığında öğrenim hareketliliği ya da staj hareketliliği kapsamında bundan yararlanabiliyorlar.
İrfan adlı bir e, takipçimiz sormuş, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi bölümüyle ilgili kısaca bilgi alabilir miyim demiş.
Evet, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği programında da öğrencilerimiz yine mezuniyetten sonra devlette bilgisayar öğretmenliği ya da özel okullarda çalışabiliyorlar. Ama bunun dışında teknik anlamda özellikle eğitim yazılımları geliştiren, son dönemlerde daha da ön plana çıktı. Birçok yazılımlar geliştiren firmalar var. Eğitim firmaları olabilir, eğitim danışmanlık firmaları olabilir. Buralarda da oldukça ihtiyaç var bu bölümden mezun olan e, mezunlarımıza. E, dolayısıyla onlar için de e, oldukça e, geniş iş imkanları var diyebilirim öğretmenlik e, alanı dışında.
Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Özellikle aslında bütün fakültelerimizdeki hocalarımıza sormaya çalışıyoruz. Meslekle ilgili neler söylemek istersiniz? Sadece tabii iş imkanları değil, uzunca bir süre zor sayılabilecek bir açısından hem de sevecekleri bir mesleğe sahip olmaları açısından kimler sizce Eğitim Bilimleri Fakültesini tercih etmeli? Kendi yetenekleri, ilgi alanları ve sonrasında yapacaklarını düşündüklerinde neler söylemek istersiniz? Tavsiyeleriniz ne olur?
Evet, öğretmenlik mesleğini seçecek olan öğrencilerimizin öncelikle e, bu mesleği e, seviyor olmalı yetiştiriyoruz. Dolayısıyla e, bunun öneminin farkında olarak e, bu programların seçilmesi, e, hani işsiz kalmamak için değil ama aynı zamanda e, bu mesleği gönülden yaparak e, bu konuda gelecek nesilleri yetiştirme konusunda sorumluluk bilincine e, sahip olarak e, bu programları seçmeleri e, hem kendileri açısından hem yetişecek gelecek nesiller açısından da e, oldukça önemli. Biz fakültemizde e, uygulamalar kapsamında biraz e, şundan da bahsedeyim, eğitim fakültelerinin programları YÖK tarafından belirleniyor. Dolayısıyla e, zorunlu seçmeli derslerimiz, uygulamalı derslerimiz, bunların süreleri YÖK tarafından belirlenmiş durumda. Buna uymak durumundayız. Ama biz mümkün olduğunca uygulama saatlerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimizin mezun olmadan mümkün olduğunca gerçek okul ve sınıf ortamlarında gerçek öğrencilerle e, deneyimler e, yaşayarak, deneyimler kendilerine edinerek buradan mezun etmeye çalışıyoruz. E, sadece programımızdaki süreler e, ve o kapsamla sınırlı kalmayıp farklı e, kendilerini geliştirebilecekleri e, çalışmalar da yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca fakültemizde çok sayıda hem öğrencilerimize hem hocalarımıza yönelik birçok etkinlik, ulusal, uluslararası kongreler söz konusu. Öğrencilerimiz birebir bunlarda da hem görev alıyorlar hem katılıyorlar. Dolayısıyla e, farklı bakış açılarını görerek de e, yetiştirmeye çalışıyoruz e, öğrencilerimizi.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik. Ayrıntılı bilgi için Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nin web sayfasını ziyaret edebilirler. education nokta ankara nokta edu nokta tr adresinden detaylı bilgiye ulaşabilirler.
Evet.
Sizlere belki e-posta yoluyla ulaşarak sorularını ulaştırabilirler. Ve tanıtım videolarımız yine YouTube kanalımızda mevcut. Hem Ankara Üniversitesi hem de ANKÜZEM'in YouTube sayfasından da bu videolara yine geriye dönük olarak bakabilirler. Çok teşekkürler katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Adaylara yönelik söylemek istediğiniz ya da...
Ben de, ben de teşekkür ediyorum. Hepsini başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Umarım istedikleri, başarılı olacakları bölümleri tercih edebilirler. Eğitim Bilimleri Fakültesi olarak detaylı dediğiniz gibi hem bizi web sayfamızdan hem Facebook, Twitter, Instagram hesaplarımızı da aktif ve güncel olarak kullanıyoruz. Buralardan da bizi takip edebilirler. Herhangi bir soruları olduğunda fakültemizin web sayfasına e-posta atarak E, sorabilirler. Mutlaka e, kısa sürede dönüş yapıp cevaplandırabiliyoruz. Teşekkür ederim ben de.
Çok teşekkür ediyoruz. Eğitim Bilimleri Fakültemiz Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Sayın Canay Demirhan İşcan hocamızı ağırladık. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Fen Fakültemizle ilgili sorularınızı bekliyoruz. Bu arada şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Ankara Üniversitesi'nin web sayfasından da e, pek çok farklı fakültemizin ve bölümümüzün web sayfasına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda özel bir sayfamız var, aday öğrenci sayfamız ki burada da pek çok detaylı bilgi mevcut. aday öğrenci nokta ankara nokta edu nokta tr tanıtım kataloğumuz var, e, tanıtım filmimiz, videolarımız ve farklı linklere de yine buradan ulaşabilirsiniz. Aday öğrenci sayfamızı da mutlaka ziyaret edin diyoruz. Birazdan tekrar birlikteyiz. Görüşmek üzere.